Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kafa topu oynayacağız arkadaşlar. Kafa Topu 2 en sevdiğim biridir arkadaşlar. Size bu oyunda özellikler var. Ramazan ayına çok özellikler var arkadaşlar. Size söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar var ya. Arkadaşlar daha dün yediğim için böyledir. Çok param var. Evet arkadaşlar, birazcık şeylerimizi açalım. Arkadaşlar oynayalım değil mi arkadaşlar? Sizin için oynuyorum arkadaşlar. Ramazan ayının 30. 34. Başka rap videolarla meşgul olduğum için bunları çekemedim arkadaşlar. Size söylediğim takım Galatasaray, zaten orada gözüküyordur arkadaşlar.
Zor bir maç olacak.
Süper güçler maçın kaderini değiştirecek. Ve süper gücünü erken kullandı. Hem kendini
Oley arkadaşlar, tam zamanında.
Çift gol kullanıldı.
Söz gol.
Top yağmuru geldi. İşler
karıştı. Uyarılar devam ederse hakem gelebilir. Güzel şut.
Evet arkadaşlar, popo.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Oley.
Yerden gol arıyor. İşte bu kadar. Yerden sert vuruş. Fark gol geldi. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor.
Arkadaşlar.
Gol, gol, gol. Yine alt tarafa doğru vurdu.
Adama bak.
Gol. Ceza sahasına doğru.
Sizin için gol yemedi.
Yerden yuvarladı. Orta yuvarlayan rakip yarı alanına bakan bir...
Sizin için arkadaşlar bu goller hepsi. Hoppala. Evet arkadaşlar, sizin için bu golleri
Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Fark açmaya devam ediyor. Galibiyeti garantilemek üzere. Bir kafa ve gol.
Ronaldo. Ronaldo.
Sonlara yaklaşıyoruz.
Yerden sert vuruş.
Benim en sevdiğim
Topu sektirerek atak başlatma peşinde. O kadar kolay değil dedi. Kafasıyla vurdu. Adeta gol. Gol. Top ağlarla buluştu.
Aa, arkadaşlar bırakıp kaçtı.
Mükemmel bir gol.
Ya ne güzel yenecektim ya. Evet arkadaşlar, sizin için geri zekalı ikinci takımda bizi bırakıp kaçtı. Eyvallah kardeş, eyvallah paralar gelsin arkadaşlar. Uy, bu ne arkadaşlar? Çık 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 çık. Bu ne ya arkadaşlar? Tövbe estağfurullah.
Oley. Ona bir. Arkadaşlar eminim ki siz de öyle yapabilirsiniz. Seviye atlattık 4. Dün yüklediğim için arkadaşlar. Bugün iki video çekeceğim sizin için arkadaşlar. Muhammed Salah da var. Muhammed Salah. Şu Muhammed Salah'ı bir öldürsek ya. Vallahi billahi.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç
Çok önemli.
Özel gücümün birini ilk defa kullanıyorum.
iki oyuncuya da başarılar. Hakem ilk tercihi
Süper güç oldu. Oyuncu bayıldı.
Al sana bomba.
Her şeyi
kurtarıyor. Her şeyi.
İlk gol benimdir kardeş.
Her yer top.
İki süper gücü birlikte kullan.
Şimdi ne oldu? Sub-Zero misali kale buzlandı.
Oley.
vuruşuyla gol.
Geldi. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor.
Ve de gol
Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü.
Hoppala.
Havadan vurdu.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi evde kal, güvende kal yazıyor şurada.
Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Böyle giderse sarı kart yiyecek.
Hop. Hop.
Güzel şut.
Hayır atamadım arkadaşlar. Hop.
Şanssız direkten sekiyor.
Şanssızlık mı? Kim bana şanssız demiş oğlum?
Top kötü yere gitti. Direkt geçit vermiyor.
Gol.
Mükemmel bir kafa golü.
Arkadaşlar şuna bir laf soksam var ya.
Maçta şimdi son 45 saniye.
Direkleri dövüyor.
Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Top kontrolünü aldı.
Adam çok pis.
Harika bir maç çıkarıyor. Güzel bir maç izliyoruz.
2.
Maçın bitmesini kafayla attı. Gol, gol kafayla.
Arkadaşlar bazı adamlar kafayı yiyorlar.
Süper güçler tükendi.
Ben bir kez oynadığımda
Bakalım
Şimdi neler olacak?
arkadaşlar keşke
vurdu ve gol. Rakibinin altından gol peşinde. Top direkten döndü. Uyarı geliyor. Çivi gibi çaktı. Yerden bir şut. Güzel bir kafa vuruşu. Maçta son 10 saniye. Orta yuvarlayan rakip yarı alanına bakan dilime geçmiyor. Bu şut gol oldu. Top ağlarda ve gol.
arkadaşlar kafa topu oynamak için Play Store'dan indirebilirsiniz arkadaşlar. Size tavsiyemdir arkadaşlar.
İşte son.
Düdük.
Oo.
Adeta gole doyduk ve seyir zevki yüksek bir maç oynandı.
Daha güzel. Pro'yum pro. Bakın pro oyuncu gelmiş arkadaşlar. Ama hadi maç bitti bitti. Arkadaşlar internet çekmiyor ya. Evet. Birinciyiz arkadaşlar. Siz de birinci olabilirsiniz arkadaşlar. Birinci oldum. Arkadaşlar şu salak salak reklamlar gelmesin. Vallahi hiç istemiyorum. İstemiyorum. Kardeşim istemiyorum bu salak reklamları. Kardeşler. Kardeşler kim arkadaşlar? Oo, top sepeti gelmiş. Altın toplar. Oo, para para gelsin paracıklar. Arkadaşlar ara buna gidip bir şeyler alak ya. Şunu yükseltelim.
Hop hop hop. Çok aramış ha. İçeri girelim. Küçültme kalesini onunla değiştirmiş. Küçültme kalesi. Benim için en iyidir arkadaşlar. Maça başlayalım. Birinciyiz birinci. Kim bizi yenecek? Evet arkadaşlar. Muhammed Salah gelse var ya, o Muhammed Salah.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
Ha, buradaki bizde.
Zorlu da süper güçle erken gol atıp
Kalem.
Rakibini şaşırtmaya çalışıyor.
direkleri dövüyor. Kafasıyla topu kaleye klon toplar.
Gönderdi.
Top büyüdü.
Oha.
Şimdi gol atmak zor.
Arkadaşlar topu büyük yaptı.
Güçler tükendi. Şimdi yetenekleri gösterme zamanı.
Senin gücün yok mu?
Topu sektirerek zaman kazanıyor.
O rakibimizin gücü yok. Bir tane.
Şansını kafayla denedi.
Hop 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 hop. Kendi kaleme gidiyordu.
Golü üstten arıyor.
Sonucu bağlantısı kesildi arkadaşlar. Kesilmeseydi arkadaşlar. Bağlantımız kesildi. Kesmeseydi. Bu arada internetler çok az çekiyor arkadaşlar. Ne oldu arkadaşlar? O yeni sarması. O 8000 kişi geldi. Güzel güzel. Gelin sizin paracıklarım. Oo, bu top görünmez top. Gönder. Arkadaşlar bağlantı kesildiğini siz de gördünüz mü? Ben bilerekten kaçar mıyım? Muhammed Salah.
İki oyuncu da üst sıraları
İçin mücadele ediyor.
Neyse arkadaşlar. Bir topu görünmez.
ve karşı süper güçle öne geçip rakibinin saldırmasını bekliyor. Süper gücün avantajını kullandı. Top buz oldu. Büyük top kullanıldı.
Arkadaşlar bu gücü kullanan en
Kalede çok bekliyor. Hakem uyarı. Akıl dolu bir
arkadaşlar niye güzel
Alta doğru vurdu.
arkadaşlar yanlışlıkla üzmüşüm.
Gol!
Oo!
top ağlarla buluştu.
Şimdi
Mükemmel bir gol. Top dağlara taşlara gitti. Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor.
arkadaşlar siz Ömer Kara sanıyorsanız arkadaşlar öyle bir adamlar almış ki görseniz var ya, oha bu adamlar aldı.
Bu kez kafayla gol geldi. Havadan vurdu. İyi vurursa gol olur. Gol!
Bu arada büyük vuruş yapan arkadaşlar.
Maç bol gollü başladı.
Kafayla şut çıkardı.
14 olsun videodan şey yapacaklar.
İyi bir vuruş gelmedi.
Etkinliklerini bahsettik onların.
Ayağının içiyle vurdu.
Ramazan ayına özel etkinlikler geldi arkadaşlar.
Maçı yarıladık. Kapanmayacak bir fark yok.
Arkadaşlar PUBG oynuyorsanız demiştim size.
Maç daha bitmedi.
Bir kafa.
Ve gol!
En iyisidir PUBG.
Havadan vurdu. Fark gittikçe açılıyor.
Oo,
Direkten döndü. Kafa vuruşu geldi.
arkadaşlar Ömer Karaaslan ile Dayımla video çok güzel arkadaşlar.
Güzel çıkardı. Mükemmel bir kafa golü. Maçın son 30 saniyesi. Aman Allah'ım ne kötü bir vuruş.
Size göstereceğim.
Vücudunu siper ediyor adeta.
Bilgisayardan değil tabletten de video çekebilirim arkadaşlar.
Bu kez kafayla gol geldi.
Minecraft mod videolarını göndereceğim size arkadaşlar.
Havadan vurdu.
Nasıl yapılır? Hiç üzülmeyin arkadaşlar.
Böyle giderse sarı kart yiyecek.
Ömer Minecraft'ta sarı kart veriyor.
Harika kurtardı. Havadan vuruş.
Gerekli arkadaşlar.
Gol, gol, gol. Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Arkadaşlar
Maçta son 10 saniye. Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi. Maçta son anlar.
Arkadaşlar
Akıl dolu bir vuruş.
hadi görüşürüz, bay bay.
Ve son düdük.
Öptüm. Ya arkadaşlar tam size bunlardan bahsedecektim arkadaşlar. Bu oyun Merga 12 12 5 arkadaşlar. En iyi oyundur arkadaşlar. Size tanıtım arkadaşlar. Ordunuzu yapabilirsiniz, savaş yapabilirsiniz, adamları kırırsınız. Adamlarınızı kurtarırsınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Size tavsiyem bunu yüklemeniz arkadaşlar. Yükleyin, bol bol oynayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sizi seviyorum arkadaşlar. Bu video şey yapın arkadaşlar. Bu video 10.000 like gelsin arkadaşlar.
Ve bitti. Çok rahat bir maç oldu.
Ve bol gol izledik.
Ramazan etkinliklerine 10.000 like gelse çok güzel bir mod tanıtımı yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz. Ya arkadaşlar şunu da oynayayım, yarın bırakacağım zaten size.
Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor.
Başta süper güç. Şimdi topu klon top antisi çoğalan toplar gol getirdi.
Oha arkadaşlar, işte top yaptı. Hangisi toptu anlamadım.
Yerden gol arıyor.
Evet arkadaşlar.
Top adeta paylaşılan ve top ağlarda.
Oyunun normaldeki geç yapayım yapacağım göreceğim ya.
Havadan vurdu.
Sen kim artist kasın beyefendi?
Süper kurtarış. Kafayla attı. Gol, gol kafayla.
O kafayla atıyor.
Şansını üst taraftan deniyor. Çivi gibi çaktı.
Evet arkadaşlar.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Direkt. Bu kez kafayla gol geldi. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı.
Sizin için
İyi vurdu. Gol geldi. Gol geldi.
Video beğenmişsinizdir. 100 like gelirse arkadaşlar sizin için bu videonun devamı gelir.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Süper bir gol.
Bu tarz videoları istiyorsanız videoyu abone beğenip abone olup kanalımıza katılmayı unutmayın arkadaşlar.
Maçı yarıladık. Gol olup yağıyor. Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Sizi seveceğim arkadaşlar. Sizin için de bu tanıtımını izlemek için diyorsanız ya da
Süper güçler bitti. Saha her mükemmel bir kafa golü.
Havadan vurdu.
Oyun odası yazsam
Allah'ım gol!
Hadi
Maçta son düzlüğe girildi. İyi vurdu. Gol geldi. Gol geldi.
Abone olursunuz. Bay bay.
Top kafasında.